Baho Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün doksan dokuz level hesap inceleme serimizin üçüncü bölümünü çekiyorum. Reislerim bugün Emre kardeşimizin hesabındayız. on numara hesabı var. Türkiye on altıncısı her gün kota artmaya devam ediyor. Tabi diğer arkadaşlarımızın da videoları gelecektir. Bize güvenip hesabını verdiğiniz için teşekkür ediyorum Emre kardeşim. İyi seyirler diliyorum reislerim. İncelemeye geçelim. Gitmeden önce G N D Whisper, Gondikler galiba bunun açılımı. Öyle söylemişti kardeşimiz. Şöyle profil diyelim reisler. doksan dokuz level oyuncu sıralaması Türkiye sıralamasında on altıncı sırada maşallah bayağı başarılı bir hesap. iki bin on yedi yirmi sekiz Temmuz'da açılmış hesap. Rankı yüzde yirmi sekiz usta. Battle Royale pek kimse oynamıyor zaten. Nadiren oynayan var. Ranklara pek takılmıyoruz. K D'si gayet başarılı. iki kırk K D'si var. Bayağı da iki yüz doksan yedi bin öldürme falan yapmış. Eline sağlık Emre kardeşim. Genelde de sabotajdan kasmış, yani rekabetten veya normal sabotaj modundan ki buradan bu iki kırkı yapıyorsa cidden oyuncudur. Genelde ölüm maçlarından K D kasıyor kardeşlerimiz. Ama cidden maşallah var. Dediğimiz gibi Türkiye on altıncısı. İçine hep beraber bakacağız. Daha ben de tam incelemedim gençler. Profilden çıktıktan sonra hesapta tam yaklaşık on milyon zula parası var. Bayağı bir dolu dolu. Böyle hesaplarda Z P'ler genelde kalıyor. Şunu da spoilerını verelim gençler. Bayramda nasip olursa, müsait olursak canlı yayında bayram hediyesi karşılıksız sizlere dağıtabildiğimiz kadar, gittiği kadar Z P ile hediye dağıtacağız. İhtiyaçlarınızı karşılayacağız. Bu hesaptan yapmayı düşünüyoruz. Emre kardeşimize vesile olduğu için de tekrardan teşekkür ederiz. Hesapta on bin zula altını bulunuyor. yüz yirmi altı bin H P yani harca kazan puanı bulunuyor. Gençler bunun muhabbetini bir önceki incelememizde anlatmıştık. Bir daha anlatmayalım. Şimdi hesap incelemeye şöyle sunucu, boş bir sunucuya gidelim. yirmi beşe gidelim. Kardeşimiz bu arada askeri personel diyelim. Allah yardımcınız olsun. Kutsal bir meslek. on numarada hesabı var. Şöyle makinalı diyelim. Bir sesi kısalım bir tık. Şöyle ufak bir bekleteyim sizi reislerim. Makinalıya geldik abicim. M P T yetmiş altı artı yedi sınırsız. M dört yüz altmış sekiz artı yedi sınırsız. Groza artı yedi sınırsız. Bunlar hepsi ana silah biliyorsunuz. F N F L eski stok, stok silah diyorum ben buna. Stok silah değil yani herkesin kankasıydı bir ara bu silah. F N F L artı yedi sınırsız. Mehmetçik artı yedi sınırsız. Bunu da yine kontratlardan ve sadrazam kasasına sınırsızla dağıtmıştı Zula. Avgu fena sınırsız değil. İstesi bu kardeşimiz de hepsini sınırsız yapabilecek birisi. on numara hesabı var. Desenleri de birazdan inceleyeceğiz gençler. Toplam kaç tane makinalı sınırsız var? beş tane makinalısı sınırsız. Güle güle kullansın. Türkiye on altıncı on altıncısı ama daha da yükseleceğini düşünüyorum bu hesabın. Ardıç kardeşimin hesabı da öyleydi. Hüseyin abimizin hesabı da öyleydi. Diğer arkadaşlarımınkini de zamanla çekeceğim. Bu artık bir bizim için oynatma listesi olmuştur gençler. Yani yeni serimizdir. Zaten söylemiştik bunu. Kar doksan sekiz nişancılı artı yedi sınırsız. A W P artı yedi sınırsız. Boro on iki artı yedi sınırsız. Scout stok silah zaten. Diğerlerini sınırsız göremiyorum. Leon bir isse yine bunları da alırdı.
Eksik olarak bile on biri görüyorum ben burada. A W P falan yeterli abi. Kar doksan sekiz zaten herkesin oynadığı bir sniper. İstese bunu da alır. Kaç tane nişancısı var? beş tane nişancısı bulunuyor. Vallahi tertemiz. Bu da yeterli gayet. Hafif makinalı diyoruz gençler. P P iki bin A K S'den çok rahat düşebilecek bir deneyebilirsiniz. iki bin beş yüz parası karşılığında birkaç denemeye düşürebileceğiniz oranı güzel bir silah. En iyi de meta hafif makinelerden birisi. Çok kişilerin de hafif makinelerden P P iki bin görüyoruz. Artı yedi sınırsız. M P X artı yedi sınırsız. Ama sınırsızlarında ilginç bir şekilde ben burada daha fazla bekliyordum Emre kardeşim. Çünkü tam incelemedim hesabı. P doksan, U M P kırk beş bunları sınırsız beklerdim ama dediğim gibi yine bunları da belki zamanla alır. Full artı yedi seti. Onları tek tek göstermeyeceğim. Zaten bu tür hesaplarda full artı yediden başka bir şey göremezsiniz gençler. on milyon Z P zaten öyle duruyor orada. Bu da altında dokuz bin beş yüz bulunuyor. Buradan pompalıya geçelim gençler. T R X artı yedi sınırsız. M üç artı yedi. Bu zaten stok silah. M dört yüz doksan da sınırsız değil. Bunlar da kale kasası falan veriyordu önceki sezonlarda. Kardeşimiz uğraşmamış. Ama ben eminim ki bu hesabın her şeyi sınırsız olacaktır. Meşten dolayı fazla ilgilenebileceğini düşünmüyorum o yüzden. Ama yapacaktır. Tabanca diyelim. Deagle artı yedi sınırsız. M doksan üç R artı yedi sınırsız. Glock on sekizde bir desen görüyorum. Bunlar da görmüştü ama şu benim çok dikkatimi çekiyor. Ardıç sağ olsun. Görmek nasip olmuştu. Bir daha göreceğiz gençler bunları. Glock on sekiz artı yedi sınırsız. Diğerlerini sınırsız göremiyorum. Yine hepsi full artı yedi. Meta hangisi abicim? M doksan üç R artı yedi. Güle güle oynasın kardeşimiz. Yeterli. Glock on sekizde eski meta silah. Deagle'cılarda nadiren de olsa görüyoruz. Eski gibi oynayan pek yok. En iyi üç tabanca sınırsız. Diğerlerine gerek yok. Bıçak diyorum abicim. Kelebek artı yedi desenler. Ben buradayım diyor. Birazdan hepsine yakından ve F fonksiyonuyla bakacağız reislerim. Kelebek artı yedi. Karambit artı yedi sınırsız. Ustura artı yedi sınırsız. Ark deseni görüyoruz burada. Çok da tatlı duruyor. Bunu bir şekilde çıkartamadık denememize rağmen. Çünkü oranları son derece kötü. Katana artı yedi sınırsız. Bunu Jeton Market'ten de almış olabilir. Çıkartmış da olabilir, emin değilim. Ben Jeton Market'ten almıştım. Rekabet döneminde. iki üç ay önce yanılmıyorsam. Balta artı yedi sınırsız. Bunda tahminimce beş yüz bin Z P karşılığında almıştır. Kukri de sınırsız. Ardış'a da bunlar sınırsızdı. Hüseyin abi de sınırsızdı. Güle güle oynasınlar. Keşke inşallah bunlara da artı basma özelliği gelir yakında. Hepsine gelir ki insanlar farklı şeyler deneyerek keyifli bir şekilde zaman geçirirler. Sürekli aynı şeyler meta da olsa bir yerden sonra sıkıyor gençler. Mesela Osman Tukan'a da artı yedi gelebilir. Buradan da etkileri inşallah duyar bunu. M B yedi stok silah zaten otomatikmen sınırsız. Bu da artı yedi. Burada iki tane yedi oldu. Eksi yedi artı yedi. Hangisini inanacağız biz şimdi buradan? <laughs> Emre Reis. Tam da denk gelmiş ha. Eksi yedi artı yedi. O zaman biz buna sıfır diyelim gençler. O da esprisi olsun. Bombaya geçelim abi. İkili bomba artı yedi sınırsız. Meta bomba zaten. Gücü düşürülse de birkaç özelliği oynansa da hala metadır. El bombası sınırsız.
Zaten bu da stok silah M X bir, buna gelmesi güzel olmuştu. Geç de gelse sonunda artı basma özelliği bunda da üç dört ay önce falan gelmişti. Umarım dediğim gibi her şey artı basma gelir. Biz de elimizdeki materyalleri kullanırız. Çünkü Zulap'a sürekli materyalin üstüne oynuyor. Buradan eleştirimizi yapalım tekrar. Ki elimizdeki materyal değerlendirmek için artı basma sistemi inşallah diğerlerine de gelir kardeşlerim. M K iki, jeton marketi, bunları da zamanla göreceğimizi düşünüyorum. İkili C beş benim aşkımdır biliyorsunuz. Bunu bir sınırsız çıkartamadık. Yine diyorum, olan varsa yorumlara bildirsin veya Discord'dan bana ulaşsın. Instagram'da dahil. Hemen alalım gençler. Fiyatı önemli değil. Artı bir artı iki ikili C beş her türlü kabul ederim. Hadi artı üçe kadar olsun. Bunlar da full artı yedi. C beşte jeton marketi zaten mevcut. Ekstralara geçelim. Tek tek saymayalım bunu. Artık çoğu hesaplarda bunlar sınırsız. Levelle alakası yok. Sınırsız ekstra kasası bayramda yine geleceğini düşünüyorum gençler. Z P'leri de saklayın. Her bayramda gel, bu bayramda da gelir. Çıkartmaya oynayın. Eksikleri olanlar için söylüyorum. Ben aynı burada <laughs> kaderimiz aynı Emre kardeşim. Bende de hızlı çıkartma yüzde yirmi eksik. Sende de diğerleri aynı full bende de. Ürünlerinde rekabet spreyi sınırsız. Usta bitirmiş. Rekabet dönemi sınırsız. Bu da çok kişide var. yirmi böyle spreyi sınırsız. Bunu nereden aldı acaba? Z P ile mi satılıyordu? Bununla ilgili bilgim yok. Tahminen öyledir. Zaten kardeşimiz yoruma belirtir. Karakterlere geçelim gençler. Zeynep Yılmaz sınırsız. Elena Terenteva sınırsız. Gayet başarılı. Zaten en çok oynanan iki karakter de bunlar. Şimdi geçelim en önemli kısma. Kartlarım kısmına geçelim gençler. Burada eminim ki takılacaktır. Ardış'ın hesabında incelemesinde buraya bastığımızda bir on on beş saniye bizi bekle, bekletmişti. Bakalım burada da aynısını yaşayacağız mı? <clears throat> Evet, bekliyoruz gençler. üç, dört, beş. beşinci saniyede açtı. Direkt eşsizlere bakacağım. Sonra diğerlerine de seri bir şekilde göz atarız. Eşsiz diyelim gençler. Şahram Şams'ın Fetih eldiveni bak güzel karaktere yakalamış. Bize de var bunlar ama bak kötü karakterlerde var, oynanmayan karakterlerde. Gayet başarılı Fetih eldiven. Katana serisinden Deagle'ı görüyoruz. F N F Pro yeni yıl iki bin yirmi desen, F N F Pro iki bin on dokuz desen, K doksan sekiz Kadınlar Günü desen herkesin sevdiği desenlerden birisi. Deli para hala satılan itemlerden birisi. Kelebek Kadınlar Günü desen, M doksan üç R Kadınlar Günü desen, M P T yetmiş altı Kadınlar Günü desen, M P T yeni yıl, K doksan sekiz yeni yıl, A U K üç yeni yıl, iki bin yirmi bunların hepsi, M dört yüz altmış sekiz yeni yıl, A W P yeni yıl, adam hepsini almış. Anal silahların hepsi var. Taarruzdan nişancısına kadar. L on bire bunlar eklenmiyor. İnşallah L on bire de yakında gelir. Satışı yeni desenlerde falan olur. L on bir meta artık biliyorsunuz. Kar doksan sekiz Z S L sezon dört on numara. M doksan üç R yine aynı şekilde. A U K üçte de Z S L sezon dört bulunuyor gençler. Bunlar bize de bir gün nasip olur inşallah. <clears throat> Boğaz şimdiden G G oldu. Bu videoya nefes yetmiyor gençler. Her seride bunu yaşayacağız. Buraları bilerek kesmiyorum doğallık gitmesin diye. İnsanlık haldir boğazımız şaşabiliyor. Karambit Z S L sezon üç desen de bulunuyor. A U K üç sezon üç desen. Abi sen bunlar hangi birini takıyorsun da oynuyorsun be? Ben sürekli değiştiririm bunları. Ama benim favorim Bunu biraz Z S L sezon bir çoğu kişi beğenmiş de benim en çok hoşuma bu gitti. Göz zevkidir. Ama hepsi de başarılı tabii abi. Karambit Kadınlar Günü desen, A U K üç Kadınlar Günü desen, A W P Kadınlar Günü desen, Bor on iki Sevgililer Günü on dokuz, M dört A bir stok silah, M altı el verici, iki bin on dokuz serisinden de A W P Bor on iki F N F L M dört A bir. Adamın M dört A birinde bile eşsiz desenler var. Vallahi çok iyi. Glock on sekizde Z S L sezon bir deseni var. M dörtte de buna bakacağız. Geçen videoda A W P'ye bakmayı unutmuştuk Ardış'ın hesabında. Diğer hesapta gösterdik. Bunda da inşallah unutmadan hepsine bakarız. M dört yüz altmış sekiz Z S L sezon bir deseni bulunuyor. A W P'de de Z S L sezon bir desen bulunuyor. A U K üç World Cup iki bin on sekiz. Gençler hesap hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Vallahi maşallah insan yine diyorum imreniyor. O kadar güzel desenler var ki umarım bugün hepimize nasip olur. Ama nasıl olacak? Bunları Zula'nın satması gerekiyor veya ticaret yapmamız gerekiyor gençler. T T K M iki yüzde de Izako iki bin on sekiz deseni bulunuyor gençler. Galiba bu Izako desen. Yok, bu Dolunay olan galiba. Ben ikisini karıştırmıştım ya, biri Dolunay'a benziyor. Bu Dolunay'a besen galiba. Maketede bile iki bin on sekiz desen var. Helal olsun. Şu şey, seri şekilde de elitlerinden, işte bunlara tek tek bakmayacağım. Desen diyeceğim sadece. Seri geçeceğim gençler burayı. Tek tek sayarsak çok sıkar sizi. Buralarda genelde boşluk oluyor ama kartların çoğunu fulllemiş. Şöyle çantadan ben ilk A W P'ye bakacağım abi. O deseni Ardış'ın hesabında unutmuştuk. Allah'tan bunda da var. Şöyle bir F P S mod diyelim desen. Kadınlar Günü takılıymış zaten. Bunları kardeşimiz geri düzeltir. Abi benim bu çok hoşuma gidiyor ya. Bundan var ya bulursam belki bir ihtimal alırım. Ciddi anlamda hoşuma gitti. Bu Kar doksan sekizde var mı acaba bilmiyorum. Şöyle F fonksiyonu yaptığımızda da on numara bir görünüm sağlıyor gençler. Şöyle bir daha göstereyim. Yandan nasıl duruyor? Güle güle kullan, ben bunları çıkartmam abi. Gerçi genelde herkes bunu seviyor ama ne bileyim abi bana şu çok tatlı geliyor ya. Kadınlar Günü ben pek beğenmiyorum görsel olarak. Dediğim gibi göz zevkidir. Ben saygı <laughs> duyuyorum, size saygı duyuyor gençler. M dört yüz altmış sekize bakalım bir de. Taarruz'a nasıl duruyor? Fatih'te göstermiştik Ardış'ın hesabında. Bak yeni yıl iki bin yirmi desen bu da çok tatlı. iki bin on dokuz desen Z S L sezon bir deseni var gençler. Bu da aynı şekilde M dört yüz altmış sekiz inşallah geri meta olur. Bunu kuantumsuz oynayacaksın abi. Kuantumla da iyidir ama kendi sesi beni benden alıyor M dört yüz altmış sekizin. Tam bir erkek silahı yani. Ses olarak. Ciddi anlamda çok tatlı. Bir taraftan da hayal kuruyorum Emre kardeşim. Ondan biraz yavaş gidiyorum gençler. Benim niye yok diye kendimi sorguluyorum. <laughs> Bir, e, bıçakla bakalım. Kadınlar Günü desen. Bu da turnuvada verilmişti ve satılan bir desen.
Shutterstock Music.
Gayet de tatlı duruyor. Avuk nerede? Biraz daha avuka göz atalım. World Cup zaten bildiğiniz desen. Ben bunlara yetişememiştim gençler oynadığım dönemde. Keşke yetişseydik. Bu da çok başarılı. Renk tonlaması falan ne göz yoruyor ne de itici duruyor.
Shutterstock Music.
Aşırı başarılı. Özen yapılmış bir desen. Cidden güle güle kullan kardeşim. Ağzımızın suyu akıyor. Birazdan da tam akacak. <laughs> Yakınlaştırırız orayı diyormuşum. Tabancaya geçelim abi. M doksan üç R. Yine Kadınlar Günü turnuvasından. Kardeşimiz de bunu seviyor büyük ihtimal. Ben ama olsam bunu kullanırım abi. Ne bileyim, Kadınlar Günü deseni pek sevmiyorum. Tabii kadınlar baş tacıdır, orası ayrı. Ama desen olarak ben beğenemedim abi.
Shutterstock Music.
Ama şu mükemmel. Ben bunları çıkartmam dediğim gibi. Hesap beni o kadar etkiledi ki çıkartmam çıkartmam diyoruz gençler. Çünkü yok. Çok görmeyin. Bizim de olacaktır bir gün belki. Glock on sekize bakmıştık zaten. Ve değişik silahlar da var mı hiç? P doksan. Bunları da göremiyorum. Olsa takardı büyük ihtimal. Nişancı'da başka Kar doksan sekiz. Bundan hangi desenler vardı?
Shutterstock Music.
Buraya da Kadınlar Günü tasmış, takmış kardeşimiz. Z S L ben yine <laughs> bunu da oynardım. Kendi yoruma bakarsak. Siz hangisini oynadınız gençler? Hepsini gördünüz zaten. Sizde, sizce ne desen hangisi? Kadınlar Günü mü? Buraya kadar geldiysen yoksa sezon desenleri mi daha iyi?
Shutterstock Music.
Bu dört sezon da bayağı iyi duruyor. Bu da bayağı kişi de görmedim ben. Genelde üçü görüyoruz. Onu da geçen videoda eleştirmiştik zaten. Bunlara keşke ulaşabilsek. Ha, şu mu şu mu dese buna bin lira veririm.
Shutterstock Music.
Vermem de. Fiyat biçersek buna vermem. Buna veririm verecek olursak gençler. Vallahi güle güle kullan kardeşim. Beni de çok terletti video. Hesap hakkında yorumlarınızı bekliyorum gençler.
Shutterstock Music.
Bu arada şunu da geç kaldık ama Anka e-Sports bu özel bir logodur. Yaklaşık bin bin beş yüz liraya almış ekip olarak kardeşlerimiz. Bireysel mi aldı bilmiyorum. Bu klan önceden rekabete denk geldim bir klandı. Bir saygısızlığını falan da görmedim hiç. Başarılar diliyoruz. Sıralaması da bayağı iyidir tahminen. Hatta klan da diyelim. yüz elli yedinci sırada dokuzda üyesi var. Hakkınızda hayırlı olsun reisler. Turnuvalarda falan girerseniz.
Shutterstock Music.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın Baho Reis ailesi. Emre kardeşime güvenip verdiği için tekrardan çok teşekkür ederim.